Selamlar trader ve trader adayları ya da konuyla ilgisi hiç olmayanlar, hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte indikatörler serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bizden en çok anlatmamızı istenilen indikatörlerden bir tanesi de C C I indikatörü olmuş. Hemen ben de tabii ki arkadaşlarımızı kırmayıp bu indikatörü anlatmaya ve bu indikatörlerle nasıl stratejiler geliştirebiliriz bunlardan bahsedelim. O zaman uyarılarımızı yapalım ve başlayalım. Arkadaşlar öncelikle TradingView platformumuzda Ethereum grafiğimiz açık. Burada saat dilimi olarak dört saatlik zaman dilimindeyiz. Burada ben size C C I indikatörümüzün mantığını anlatmak istiyorum. Siz de bu mantığa uyan ve sizin sözünüzü dinleyen herhangi bir paritede kullanabilirsiniz. C C I indikatörümüzü öncelikle hemen grafiğimize ekleyelim. Bunun için ne yapıyorduk? Göstergelere giriyoruz ve arama bölümüne büyük harflerle C C I yazıyoruz. Ve burada gördüğünüz indikatöre tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, indikatörümüz grafiğimize eklendi. Burada hemen ayarlarına bir bakalım. Burada arkadaşlar girdiler bölümünü açalım. Gördüğümüz uzunluk değerimiz yirmi arkadaşlar ve kaynakta Y D K üç olarak kalmalı. Aslında ileride indikatör kombinasyonlarını göreceğiz ve orada bazı indikatörlerimizin ayarlarını değiştireceğiz. Ama ben genelde indikatörlerin standart ayarlarında kalmasını tercih ediyorum. Çünkü tüm dünya genel anlamda bu şekilde kullandığı için biz de tabii ki piyasa davranışlarını analiz etmek istediğimiz için standart ayarlarda tepkileri daha iyi görebiliriz. Neyse, konumuzu uzatmadan C C I indikatörümüzün çalışma mantığını ve hesaplamasını anlatayım. Burada aslında indikatörümüz son yirmi mumluk fiyatımızdaki hareketli ortalamamızın son mumdaki hareketli ortalamaya oranını vermek istiyor. Ve burada stil bölümünü açtığımızda bizim için önemli iki seviye olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi yüz seviyesi, diğeri ise eksi yüz seviyesi. Peki Ceyhun kardeşim, bunlar bizim ne işimize yarayacak dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. O zaman hemen al sat stratejisi olarak nasıl kullanırız onu da anlatalım. Aslında arkadaşlar tabii ki diğer indikatör ve formasyonlardan destek almamız gerektiğini zaten neredeyse her derste anlatmaktayım. Ama ben size burada C C I indikatöründen tek başına nasıl yardım alabiliriz o konuya değinmek isterim. Bu indikatörümüzde de uyuşmazlıkları takip edebiliriz arkadaşlar. Mesela ne demek istiyorum? Burada grafiğimize bakacak olursak gördüğünüz üzere tam şu mumda grafiğimiz en uç noktasını yaşamış ve eksi yüz seviyesinin altında en az bir iki mum zaman geçirmiş. Burada en üst seviyeyi yaptığı mumun kapanışına bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu seviyeler.
Şimdi indikatörümüz yukarı çıkma eğiliminde bulunurken fiyatımız bu kapanış seviyesinin altında bir kapanış yaparsa bu bizim için uyuşmazlık olur arkadaşlar. Tam da burada, e, örnekte görüldüğü gibi. Burada indikatörümüz yukarı çıkmaya başlamış ama fiyatımız iki mum sonra indikatörümüzün en düşük seviyesindeki mumdan daha da aşağıda bir kapanış yapmış. Biz bu duruma diyoruz ki uyuşmazlık arkadaşlar ve indikatörümüz yüz seviyesini yukarı kestiğinde de alım yapabiliriz demektir. Burada zaten bu seviyelerden alım yaptığımızda Ethereum'un fiyatı bin altı yüz altmış sekiz dolar seviyelerinden bin dokuz yüz otuz sekiz dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz ve paramızı kazanıyoruz arkadaşlar. Pekiştirmek adına bir de sell işlem nasıl açarız ona bir bakalım. Burada da arkadaşlar aynı mantık söz konusu. Burada gördüğünüz üzere indikatör seviyemiz yüz seviyesinin üstüne çıkmış ve burada en az bir iki mum vakit geçirmiş. Aslında yukarıda, yani seviyelerimizin üstünde ne kadar vakit geçirirlerse o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü enerjilerini iyice atmaları bizim çok daha işimize gelir. Burada indikatörümüzün en yüksek seviyesine bakıyoruz. Ve bu mumdaki kapanış seviyesini kendimize referans olarak alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir sonraki muma baktığımızda kapanış seviyesi bir önceki mumdan yüksek olmasına rağmen indikatörümüz aynı fikirde değil. İndikatörümüzde de bir düşüş söz konusu. O zaman ne diyoruz? Fiyat indikatörü dinler diyoruz ve indikatörümüz yüz seviyesini aşağı kestiğinde sell işlem açabiliyoruz. Kaldıracınız yüksekse tabii ki dört saatlikte analiz yapmanızı tavsiye etmem, bilginiz olsun. Tam bu seviyeden sell işlem açtığımızda fiyatımız bin yedi yüz on iki dolar seviyelerinden bin beş yüz otuz dolar seviyelerine kadar gerilemeyi başarıyor ve bu bilgiyle tekrar paramızı cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere teknik analiz sisteminde bilgi kazandıkça işlerimiz nasıl da daha da kolaylaşıyor. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve yol gösterici olabilmişimdir. Belki size klişe gelebilir ama YouTube'da bizim için abone olmanız, yorum yapmanız ve videolarımızı beğenmeniz çok önemli. Tıklayan elleriniz dert görmesin. Bu eğitimi izleyerek kendinize ve bana zaman ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Bu eğitimlerin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Ceyhun'dan Söylemesi ekibi olarak oluşturduğumuz ürün ve hizmetlerimizi görmek isterseniz açıklama bölümünde yer alan linkten ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda açıklama bölümünde günlük haber ve analizleri paylaştığımız Telegram kanalımızda da ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Belki de şu anda hala çok şey kaybediyorsunuzdur. Unutmayın arkadaşlar, bizimle olmadan da kazanabilirsiniz.
Ama bizimleyseniz zaten kazanıyorsunuz demektir. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi dinlersen, tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.